Neyse bunu unutuyoruz ve yepyeni bir sayfa açıyoruz. Kime gidiyoruz biliyor musun?
Kim var sırada?
Sırada hatırlar mısın bilmem ama yıllar önce ben artık bu hayattan sıkıldım, Ege'nin bir kasabasına yerleşmek istiyorum diyen bir beyaz yakalı var.
Çok çıkaramadım ya.
Ya hatırlasana böyle tam terfi almak üzereydi de elinin tersiyle terfi tekliflerini geri itti. Yıktı her şeyi. Dedi ki ben dedi ekinimi ekeceğim, domatesimi kendim yetiştireceğim dedi. O kadını hatırladın mı? O beyaz yakalı kadını.
Ha şu yatırım fonu yöneticisi. Ha ama durumu iyi onun.
O zamanlar durumu çok iyiydi. Hadi bir hatırlayalım bakalım ne demişti.
Allah Allah.
Ya ben bu mail bildirimlerinden, alarmla uyanmaktan, bu plazadaki insanlardan çok sıkıldım. Ben Ege'de bir köye yerleşmek istiyorum. Bu insanların sahte gülümsemelerinden bıktım. Ya ben kendi toprağımla, ben toprakla ilgilenmek istiyorum. Bu insanlardan çok sıkıldım. Kendi domatesimi ekeceğim, kendi patatesimi ekeceğim. CEO'luk teklifini reddedeceğim. Bir köye taşınacağım. Ege'de bir köye taşınacağım ve kendime sustainable bir hayat kuracağım. Kendi OKR'larımı reframe edeceğim.
Ne diyorsun bunlara sen Naime?
İşte bu da bir dönemin rahat battı modeli. Yani rahat battı modeli. Şimdi ben ne yaptım çok merak ediyorum bunu biliyor musun?
Ben de çok merak ediyorum. Şeyi çok merak ediyorum.
Ha.
Domates ekeceğim dedi, maydanoz ekeceğim dedi, onu dikeceğim dedi, biçeceğim dedi. Bir de ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Ben öyle marketten kutulu sütü almayacağım. Sütümü kendim sağacağım dedi. Bir bakalım bakalım neler yapmış.
İnanılmaz gerçekten. Ben çok merak ediyorum. Ben en çok bunu merak ediyorum.
Evet! Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Merhaba. Bak kendi ellerimle turşu kurdum. Hadi al arkadaşınla paylaşmak çok güzel, çok vitaminli. Hadi yiyin gari.
Çok mersi.
Yiyin gari mi?
Gerçekten Çiçek Hanım bir Ata Demirer filminden fırlamış gibi konuşuyor. Eyvah eyvah diyoruz ve soruyoruz. Evet Çiçek Hanım, peki bugünlerde siz ne yapıyorsunuz?
Ben çiftçilikle uğraşıyorum. Birkaç tane de hayvanım var onlardan.
Peki toprakla haşır neşir olmak size iyi geldi mi?
Kız yok nasıl iyi gelsin? Hiç haberin de yok. Don oldu bu sene. Don. Sabah körü gittim tarlaya bir baktım ki aman! Ne bir patates, ne bir domates, hiçbir şey kalmamış. Hep yazık oldu bizim emeklerimize. Ne huzur, ne mutluluk, hiçbir şey kalmadı.
Yani topraktan huzur bulamadınız. Peki çok merak ettiğiniz hayvancılık?
Yok kız hele hayvancılıkta bu hiç sen hayvancılık öyle kolay mı sandın sen? Gece 3'te doğum var, sabah 6'da sağım. Geçenlerde gittim bizim sarı kızı sağmaya. Bunun da bir tane kızanı var, deli dana. Sen ben bu kızı sağarken bu deli dana geldi. Öyle etti, öyle etti. Aman dedim herhalde kıyamet kopacak dedim sen. O ancağızda bir elamet, bana bir tekme wow diyene kadar ben duvara yapıştım. Ama yıkacağı yeri yıktı, perişan etti. Bir anda da bir anda iş bitti. Ben öyle...
Kimim kimsem de yok benim. Öyle yatmışım 4 gün ahırda Hacer abla bulmuş beni.
Bu kalça çıkığı o günden kalma galiba.
Ha öyle kaldı.
<laughs> Evet, geçmiş olsun.
Huzura kavuşacağım diye gittiğin yerde Allah'ın rahmetine kavuşuyordun diyorsun yani.
Deyiveriyor.
Peki şimdi ben sizi de hiç yürütmek istemiyorum ama şöyle şu tarafa doğru yürüyüp şu kameraya 12 yıl önceki halinize ne demek isterdiniz?
Ha, bu ne mı?
Huna huna.
Huna.
Şş, kız! Beni bak gari!
Eyvah eyvah.
Sen köylü değilsin. Sen köylü insanlar, köyde doğmuş, köyün şartlarında büyümüş güzel insanlar. Ama köylülük senin neyine, sen değilsin. Bir de diyor ki bana maillerle uyanıyorum diyor. Bana hayvanlar randevuyla mı gelip durur? Sen gidip CEO mu oluyorsun? Fon yöneticisi mi oluyorsun? Ne oluyorsan ol, köylüyü de köylü insanlığa bırak, tamam mı? Zaten adın da deliye çıkmış ona buna gelip duruyor diye.
Kötüledi. Evet, ışığı açabilir miyiz? Işığı kötüledi kadın. Çok kötü oldu yerlerde.
Ay!
Çok acil.
Kız deli diyorlar diyor.
Bir tane laktozsuz latte alabilir miyiz Çiçek Hanım'a? Çok acil bir laktozsuz latte.
Ama latte mi dedi?
Lütfen. Çiçek Hanım biraz için.
Kız neydi?
Özlemişsinizdir.
Ay çok iyi geldi.
Evet, toparlandığınız gibi sizi uğurlamak istiyoruz.
Ay sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ ol.
İnanılmazdı ya.
Bence de inanılmaz. Hayır, şeye çok şaşırdım. Latte'den bir yudum aldığı anda nasıl dikleşti? Vallahi özüne döndü ya, hayata döndü kadın.
Kendine geldi. Bir de risotto yediğini düşün. Dimdik kalkar vallahi kadın ayağa.
Bunlar ne biliyor musun? Bunlar böyle toprakla temas edip hayatın gerçeklerini göreceğim derken hayatın gerçekleriyle temas edip bir şeyleri tersten görenlerdir. Yazık oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kime gideceğiz biliyor musun?
Kim o? Kime gidiyoruz?
Kim o değil, kim onlar? Onlar kim biliyor musun hayatım? Hani şu böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum diyen çift var ya, işte o çifte gitmek istiyoruz.
Aa, 20 yıl önce çok vardı bunlardan.
Hala var, hala da. Şimdi burada isim vermek istemiyorum. Hadi gidelim bakalım zamanında onlar ne demişler.
Evet, bakalım.
Çocuk mu? <laughs> Asla, asla düşünmüyoruz.
Ya.
Yani böyle bir dünyaya çocuk getirmek <laughs> çok saçma.
Ah. Aynen, hayır yani, hayır. Bir de çevresel krizler falan var ya.
Belki senin dünyaya getirdiğin çocuk çözecek bu çevresel krizleri.
Ay yani ben bir çocuğa böyle bakacak, ne bileyim annelik yapacak bir an kadar olgunlaşmış hissetmiyorum yani kendimi.
Bu olgunlaşma nedir ya? Ben anlamıyorum. 35 yaşında gelmiş. Daha neyin olgunlaşması ya bu?
Bir de kısıtlıyor abi.
Kısıtlıyor.
Kısıtlıyor. Benim gezecek, keşfedecek bir sürü yerim var abi.
<laughs>
Allah Allah. Avrupa'da iki yer görmeyi keşfetmek zannediyor bir de.
<laughs> Yani bizim asıl amacımız birbirimize ve aşkımıza odaklanmak değil mi aşkım?
Aşk.
Kum kum.
Allah kapat analar iyi.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu böyle ömür boyu aşık kalacağını düşünen bu aşk kuşlarına da ben bayılıyorum.
Bayıltıyorlar zaten insanı. Herkesi bayıltıyorlar hayatım.
Umarım bir noktada birbirlerine doymuşlardır. Peki sen bu yıllar önce bu dünyaya çocuk getirmek istememe fikirlerini nasıl karşılıyorsun?
Yani 2000'li yılların başında bunu söylediğini düşünürsek o zaman teknoloji patlamış. Dünya başka bir yere gidiyor. Tabii kadına o zaman sorulmuş. Bir de şimdi ben 2025 yılında bir sormak istiyorum gerçekten. Acaba şimdi ne düşünüyor yani?
O zaman soralım. Evet, böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemeyen bu çift bakalım şimdi ne yapıyor?
Buyurun bakalım. Bu nasıl bir yaşlanma? Aa, aa.
Ya İnanılmaz.
Yine aynı şekilde yaşlanılmış. Gerçekten inanılmaz.
Ah!
Ne oldu böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemeyen çift?
Keşke getirseydik.
Getirmek istemiyordunuz efendim.
Keşke getirseydik. Keşke bir çocuğumuz olsaydı. Keşke yaşadığım bu 25 seneyi bununla değil de en azından yavrumla geçirirdim. Bir faydası olurdu. Hayatım güzelleşirdi.
Uğraşma benimle ya. Uğraşma benimle. Hayret bir şey. Bir çocuk olsaydı onunla uğraşırdı ya. Benimle taktı kafayı bana. Keşke çocuk yapsaydık ya.
Ah çok...
Ne oldu o büyük aşk, ne oldu?
Ah büyük bir gaza dönüştü. Hayatım. Gaz bombası 25 sene sal, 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 sal. Böyle aşk mı olur ya? Bu büyük aşk falan değil. Bu büyük bir gaz işte.
Sen sakal bıraktığında ben sana böyle mi davrandım? Gidip tıraş bıçağı aldım sana be.
Yazıklar olsun sana. Ah, ah, ah keşke, keşke bir evladım olsaydı. Ah, ah.
Peki bu sürede çocuk yapmadığınızda ne yaptınız?
Ah.
Ya ilk 2 sene çok iyiydi.
Hı hı.
Bayağı bir gezdik, tozduk, partilere katıldık falan. Ama yani bir yerden sonra tekrara sarmaya başladı. Aynı insanlar, aynı muhabbetler. Sıktı yani. Bomboş bir hayat yaşadık.
Bomboş, bomboş.
Bomboş.
Peki bu dünyaya çocuk getirseydiniz?
Ah ne kadar güzel olurdu. Özgürlük dedi dedi tutturdu. Bir çocuğumuz olsaydı en azından bizi elimizden tutar, hastaneye götürürdü. Ya da ne bileyim bir torunumuz falan olurdu. Torun bakardı, torun büyütürdük. Ya. Ne
Bence geç kalmış sayılmayız.
diyorsun? Olur mu yani şimdi?
Yo, olsa da burada değil. Evet. Sizi almak istiyoruz dışarı. Teşekkür ediyoruz.
Bence deneyelim.
Ne diyorsun ya?
Ama ben yani artık çok geç değil mi benden?
İstersen ben tek başıma da deneyebilirim.
Ya oldu, şunu kafanda bir patlatayım da sen.
Evet.
Seni kim ne yapsın be?
Evet, alalım, alalım.
Evet.
Evet, yani bir dönemin fenomenlerinin gözümüzün önünde çökmesini nasıl izledik ama?
Sadece popüler olduğu için böyle sistemin dışına çıkan şımarık hareketler yaparsan böyle olursun işte hayatım.
Aynen canım. Sistemin kapı önü, kapı eşiği.
Ama yine de üzüldüm ben onlara ya.
Havalı kararlar almak gençken kolay hayatım.
O kadar güzel bir şey söyledin ki.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Atalarımız ne demiş biliyor musun Naimeciğim? Büyük lokma ye, büyük laf etme.
Zaten o büyük laflarla bir sürü insanı da kandırdınız, hayatlarını bat... Acaba siz şimdi neredesiniz ya? Siz kimsiniz? Kim neredesiniz ya siz şu an?
Çok güzel bir soru sordun. Gerçekten siz kimseniz, her neredeyseniz bir sonraki bakalım şimdi ne yapıyor da yeni marjinalleri, o kafası uçukları, vay be ne kadar iyi fikir bulmuşları tekrar birlikte izleyeceğiz. Bir sonraki bakalım şimdi ne yapıyor? <laughs> Bakalım şimdi ne yapıyor da görüşmek üzere.
Rezalet bir çıkış. Ay, iyi haftalar.
İyi haftalar.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.